Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğuştan kötü bazı alacağız arkadaşlar. Çok delirmeyelim tabi. Dün Spike çıktı. O kadar delirdik ama bunda da o kadar delirmek gerek yok yani. Şimdi hemen doğuştan kötü bazı aldım abi. Doğuştan kötü baz. İşte.
Time to make a splash.
Hadi keş bir şeyler diyorsun ama bilmiyorum yeah. Köpeği çok kötü. Tatlı diyecektim lan neredeyse. Burada da bir rozet paketimiz var. Ne veriyorsun? O Amber'a verdin. Amber'e verdin. Sen niye kızgın? Piper'a kızgın. Niye kızgınsınız abi siz? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi doğuştan kötü bazla maç atacağım.
Don't be salty. Take a shower.
Taş gibi adam, taş gibi adam, taş gibi adam, taş taş taş. Yeah, rock and roll baby. Günün adaylarına girdim. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza geldik arkadaşlar. Vuruşları değişik mi? Oo, değişiyor. Sesi de değişiyor. Şuraları şöyle bir koyalım. Ultisini görmek istiyorum. Allah, sakinleşin. Sakinleşin kardeşlerim. Mikrofonda boynumda. Boynumda da boynum. Allah ya Allah. Oha yuh. Onu ulti attı adam bana. <laughs> Gir oradan. Squeak yapma bunu Squeak. Oğlum manyak mısın, öleceksin. Salak, yemin ediyorum geride kalıp. Ya abi ya. Ouch. Ulti doldurmam lazım. Hemen şurada uçuyorum. Aga be, adama yazık oldu. Adam orada kaldı. Yazık lan. Allah sakin. Şunun bir ultisini görebilir miyim acaba? İzniniz var mı? Supercell amca. İznin var mı? Ya abi hesaplaşmaya kaldık. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hayır. Salak kafam ya. Salak kafam. Neyse, normal maç gireceğim öyle. Gösterebilirim inşallah. Evet. Boştan. Kötü bas. 70. kademede alabilirsiniz. Çok efsane bir kostüm. Gel Max, gel. Bak vurmayacaktın. Vurmayacaktın kardeşim.
Gel lan. Yürü git. Bunlar benim. Basket lane.
Turbo time!
Arkadaşlar şu sese bakar mısınız? Bir dakika, bu değil. Bu da değil. Lan. Bu da değil.
Turbo time!
Az önce çıkıyordu. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi ultisini gösteriyorum. Oy! Başka bir şey atıyor. Başka bir şey atıyor arkadaşlar. Güzelmiş. Güzel bir kostüm. Nice'lık bir kostüm. Ginger her tarafından geçiyor valla. Bu videoyu bu kadar yapacağım. 5 dakikacık. İşte videoyu bitiriyorum o zaman. Hepinize görüşürüz. Rock and roll baby!